Fatma yüzün güzel olmuş. Beliz'deninki evet, de güzel olmuş. Beliz <laughs> Fatma deniyor. Deme. Fatma sen neye bindin? Deve mi? Ülise sen de mi deveye bindin? Deme. Fatma o ne? Hangi hayvan? Horoz. Fatma horoza bindi. Nasıl güzel mi burası? Eğleniyor musunuz? Hadi gelin bir de eve girelim. Bak orada ev var. Anne arabalar da var orada. Tamam oraya da geçeceğiz. Abi. Burada küçücük bir ev. Bakalım içinde ne varmış? Yani, ne biçimmiş? Aa, çok güzel. Evet. Oturma yerleri var. Abi. Aa, çok rahat. Evet. <laughs> Keyifli. Fatma beyaz bir ata bindi. Yani. Yani. Öylesi o ne? Niye bindi? <laughs> çok güzelmiş bu da. Ördek mi Fatma o? Efendim? Ördek mi o? Evet. Bak burada ne var başka bak. Bak gelin bak buraya da binin. Gel. Gelin hadi. sahte bindiler. Oo, çok güzel. <laughs> yavaş, yavaş. Nasıl? Güzel mi o da? kay bakalım Fatma <laughs> Fatma Hulusi sen de kay annem bu da küçük bir kaydırak <laughs> hadi kay bakalım hoppala Fatma diğer kaydırağa geçti <laughs> hoppa kay Fatma <laughs> <laughs> Gel hadi gel Hulusi Burada güzel bir salıncak var iki tane. Dolayısıyla Fatma'yı sallıyor. Hacım. Hoppa! Sen anne, anne. Anne, anne. Anne, anne, Seçin bakalım birini. Fatma traktöre bindi. Hülüs de motora bindi. Sevmedi onu. <laughs> gel gel. Sür hadi. <laughs> Fatma nereye gitti? <laughs> Fatma küçücük bir araba bulmuş kendini. <laughs> Çok güzel. Bu bu ikine bakalım. o da güzelmiş. Ha çarpıştılar. Ha. <laughs> <laughs> Trambolin burası. Tutup popo duvar. Ama neymiş? Gel. Bu robot musla çıkıyor. Ülkü <laughs> toplu getirsin. Ben tamam, bununla Ülkü top ağzına motorla giriyor. <laughs> anne ne yaptın? bunun niye? <laughs> tamam. Anne, sana bir şey göstereceğim. Anne ne yapıyorsun? Aa, aa, arkadaşlar bakın ne yapıyor Ülkü ya? Anneciğim. Yok anne mi olmaz o? Anne! Fatma burada büyük bir kaydırak var bak. Evet. Liste Aynı. çıkıyor. Ay, yavaş yavaş olun. Gelin bakalım çocuklar. Gel. Öyleyse beyaz bir araba buldu. Çok güzel bir araba. Ezio burada bitirelim mi? Bakın gelin şuraya gelin. Top altına gelin. Evet burada böyle. Top havuzunda bitiyor. Fatma <laughs> nerede? Fatma <laughs> <laughs> oradan çıktı. Neresi? <laughs> Hayır anne Fatma. Kay bakalım Fatma. Hop bana. <laughs> <laughs> hadi. hadi bay bay deyin arkadaşlara. Bay.